I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly.
Yasuo.
I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative.
Tamam bak alamet de.
Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack.
Yani sen gank atana kadar.
I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün sabahın köründe, top lane'de Malphite'e karşı Riven oynuyor olacağız. Kral elli dokuz seksen beş hesabımızdan oynamaya devam ediyoruz ve Rank bir Riven kasmaya çalışıyoruz. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın, çok güzel bir video sizleri bekliyor. Bu videoya iki yüz beğeni atarsanız çok sevinirim. iki yüz beğeni attığınız zaman bana moral ve motivasyon veriyorsunuz ve emeğimin karşılığını aldığımı hissediyorum arkadaşlar diyelim. Karşımızda Malphite var. Hort'tan pençesi girmiş ama Yuumi ve Fiddlesticks olduğu için de ürünlerden kesinlikle sıvışma girdim. Yenilmez, efsane, e, yenilmez zafer, sıvışma son darbe ürünlerimiz. İkincisi ise bulut pelerini ve yaklaşan fırtınaya girdim. Bu şekilde ürün dizilimimiz var. Late game'e kalacak bu oyun bilmiyorum ama Kaniçan Karabalta tarzında bir build kasacağım. Üçüncü item direkt seri de çekebilirim çünkü fazla bir tankımsı bir potansiyel var Malphite'da. Lane'i hemen ezip geçmek istiyorum. Saat sabahın onu. Dedim ki erkenden bugün videomu çekeyim. Sonra bugün gideceğim, biyometrik fotoğraf çekileceğim.
Yılmayacağım.
Bazı işlerim var derken. Aa, nasıl gördün lan benim çimende? Okey. Güzel takas bence. Bir tane gitti müspet iksir de bastı. Benim için gayet worth.
Efendisi hem de kölesi.
Tamam, worth. Şu an takaslarımız çok güzel. Dünya Riven birincine kasmaya çalıştığım için K D A çok önemli. Malphite matchup'ı bir tık unlucky oluyor bence. Ayrıca arkadaşlar çelik kaplamalı zırh, yani Ninja Tabisi'ne güzel bir buff gelmiş. Gördünüz mü bilmiyorum. Artık sadece son e, saldırılar değil, yani daha doğrusu sağ tıklar değil. E, asa bile değse her şeyi bloklayacakmış Ninja Tabisi. O yüzden bence meta'ya girecektir. Benim için hem kötü hem iyi. Fighter şampiyonlara karşı aldığımda karşımdaki vuramayacak ama Malphite ilk item tabi aldığında ben vuramayacağım. <laughs> Böyle bir olay da var.
Işık ruhumu besliyor.
Takaslarımız fena değil. Fena değil de
Gece zayıflığı gizler.
kesme potansiyelimiz olmuyor. Aa, elim... <laughs> Neyse, flash vurdu, flash vurdu. <laughs> Sabahın dokuzunda maç atarsan yemin ederim elim çarptı bu arada. Ben flash'a basmayacaktım. Vallahi flash'a basmayacaktım ya. Ben tam olarak neyden hasar alıyorum gelmiş? Flash'tan. <laughs> <laughs> Bu flash vuruyor kardeşim. Bu flash vuruyor kardeşim. Üzgünüm ama vuran flash yapmışlar gerçekten. <laughs> Güzel güzel güzel. İlk kill'imizi aldık ya. İlk item Karabalta gitmeyi düşündüm aslında ama yok ya, gerek yok. Kazmanın hasarı bize şimdi iyice bir güç verecek. Let's go diyelim ve top'a doğru çıkalım. Arkadaşlar bu arada şimdi size bir şey konuşacağım. Bu kanalda görmek istediğiniz nasıl içerikler varsa tam şu an yorum atarsanız çok sevinirim. Ama her şey A'dan Z'ye, bakın LoL'de olmayabilir. Korku oyunu, vlog, top lane Irelia, mid lane Ahri, mid lane Katarina, her şeyi yazın ama izleyen herkes yazarsa çok sevinirim. on kişi izliyorsa on kişi, bin kişi izliyorsa bin kişi. Üşenmeyin arkadaşlar, bir içerik önerisi istiyorum. Yeni veya daha önce beni izliyorsunuz fark etmez. Hepsini not almayı düşünüyorum. Defterime not alacağım. Not aldığım her şeyi de burada çıkartmaya çalışacağım. Çünkü amacım on bin aboneye ulaşmak. Ve ben bunun için kanalın büyümesini istiyorum. Elimden geldiğince içerikleri çoğaltmak istiyorum. Bir saniye, Sejuani geldi. Senin flash'ın yok. Kanka sen çok kötü girdin ki ama tilt mi oldun? Malphite kötü girdi. Bence tilt oldu diye düşünüyorum. Zed bize gelemez. Lane'i ittireceğim şu şekilde. Çok kötü girmedi mi? Yazayım bakayım. Sen bir tilt oldun ha. <laughs> Psikoloji bozmayı seviyorum şu oyunda ya. Tamam, benim bir base'im daha patlar bence. bin golden var. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Canlarım, kanal muazzam ilerliyor. Amacım bir Haziran'a kadar kanalımı on bin aboneye ulaştırmak ve şu anda altı bin yedi yüz kırk kişi olmuşuk. Hepiniz hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Umarım yaz tatiline kadar, bir Haziran'a kadar on bin abone görürüz. İlk hedefim bu. Sizler sayesinde olacak eğer olursa. İkincisi de elli bin abone olacak tabii ki ama o ikinci hedef. İlk on bini görelim bakalım. Ama çok iyi gidiyor her şey. iki yüz beğeni istiyorum geliyor, aboneler geliyor falan, destekler mükemmelsiniz ya. Teşekkür ederim size. Var ya, neyse. O yüzden sabah dokuzda kalkıyorum zaten bak. Caner böyle bir insan işte. Yani iki video şey olduğu zaman, hype aldığı zaman ben sabah dokuzda kalkıp işimi yapmayı seviyorum. Böyle hype bir insanım ben çünkü. Birazdan sporumu da yapacağım. Sonra gideceğim, biyometrik fotoğraf çekileceğim. Kimliğimi değiştireceğim çünkü evet ben hala eski kimlik kullanıyorum.
Karanlığı kalbinden söküp atacağım. Işık ruhumu besliyor.
Bence gayet güzel takaslar. Aslında dive atarım da riske atmak istemiyorum çünkü Malphite yani. Şu ward'u bir keselim biz. Bir de kahvemizden yudum alalım sabah sabah.
İyi iyi, flash'ını aldım. Çok güzel.
Işık gölgelerden korkmaz.
Sadece ultisi kaldı. Double cast atacaktım da. Ha, yemez. Ölmez çünkü.
Yapılması gerekenden asla pişman Şanssızlığa karışacak.
Flash yok. Bunu bileyim yeterli benim için şu anda. Bugün kendime iş günü yaptım. Dediğim gibi biyometrik fotoğraf çekilip kimliğimi yenileyeceğim. Kimliğimi yenilemeyeceğim aslında. Kimlik başvurum yarın. Bugün sadece fotoğrafını çıkartacağım. Yarın ona gideceğim. Ama bugün oturup sporumu yapacağım. Sonrasında bütün gün video stoklamayı düşünüyorum. O yüzden bir yandan diyorum ki yorumlara yazın. Hani hangi içerik istiyorsunuz diye. Ben bugün video stoklayacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tüm gün video çekeceğim. Ben biraz böyle bir insanım biliyor musunuz? Birazcık öz, öz eleştiri yapayım ve size benim kendim hakkında bilgi vereyim. Ben cidden çalışmayı seven bir insanım. Yani ben e, atıyorum videolarım bin iki bin izleniyor diyelim değil mi?
Seni yıldırmaya çalışıyor.
Bu bile bana gaz veriyorken ben kanalımı büyüttüğümde atıyorum elli k altmış k abone inşallah olur, ulaşırsam geldiğimde ben günlük iki video bile yaparım arkadaşlar. Editler bana ait, kapaklar bana ait. Ben seviyorum böyle uğraşmayı. Her gün saat altıda video mu atıyorum? onda bir tane daha video atarım. Ramazan'dayken bir sahurda bir de akşam iftarda video atarım.
Huzur getirir.
Anladınız mı? Ben böyleyim yani. Hem yayın da açarım, kapaklarını da ben yaparım. İkinci kanal da açarım. İkinci kanala farklı bir F P S kanalı açıp mesela Valorant videosu atarım. Bende hep böyle şeyler var. Hep düşüncelerim benim bunda. Ben bunları düşünüyorum. O yüzden çok istiyorum kanalların büyümesini ki onları çoğaltayım.
Yapmak benim kaderim.
İçerik kusayım böyle artık, böyle öğreyim içerik istiyorum sizlere. Anladınız mı? Kendimle ilgili bir bilgi vermek istedim size. Malphite'ın R'sini yiyip Fiddle'ın R'sini yesem geberirdim. Malphite kötü reaksiyon gösterdi. Canımın az olmasına gerek yoktu. Keserlerdi çünkü beni. Ben Fiddle'ın kırmızısına gideceğinin vibe'ını aldım şu an.
Takip et ve kazan.
Yasuo. Pat! Ah be! Yasuo ultisi yokmuş gerçi. Ben ulti atar diye şey yaptım da. No problem. Alameti vermedik. Bence bayağı worth. İki oda flash'ım çok kötü gidiyor ama bir şey diyeyim mi? Aşırı worth olaylar. Çünkü alameti vermedik. Şimdi o alameti ben almaz mıyım peki? O alameti ben bir alırım şimdi. Çok güzel. Umarım Fiddle gelip çalmaz ya. Kötü olur yani. Tamam bak alamet de ben aldım, gördünüz mü? Aşırı worth bence şu anda. Hem jungle'ı kestim, oyundan düşürdük. Hem de alameti biz aldık. Mükemmel bir olaydı. Şimdi top'ı ittireceğiz. Kaniçen de bitti zaten. Güzel domine ediyoruz ya. Bu arada arkadaşlar canlı yayın soranlar var hala aranızda. İlk defa izleyenler varsa hiç fark etmez. Twitch T V Casping iki. Açıklama kısmında linkim mevcut. Tıklayıp takip edebilirsiniz. Her gün saat dörtte açıyorum yayınımı ben.
Onları bana getirin.
Solo queue'muzu atıyoruz.
Huzuruna çıkarım.
Bazen cumartesi pazar günleri sohbet yayınlarımız oluyor. Discord'dan çekiyorum, size konuşuyoruz. Aynı zamanda korku yayınlarımız oluyor. Buyurun hepiniz gelin yani. İşte bu olay çok saçma mesela. Adam sıfıra iki oynuyor.
Işığın karşısında hiçbir
Hiçbir item yok. Beni kesebiliyor, görüyor musunuz? Neyse ki Kaniçen bitti. Ve hemen Karabalta'ya rushlayacağım. O yüzden e, mentalim çok iyi. Yani Kaniçen bitti ve çekiç aldım. Artık dönmezsin değil mi Malphite? Yani bir buçuk item'ım var.
Yani sen gank atana kadar kanka ben kestim çocuğu zaten. Sen gank <laughs> atacaksın da. <laughs> Çocuğu kestim bile ya. Alameti unuttum arkadaşlar. Aa, uykuluyum ya ondan dolayı herhalde. Tamam hemen buraya gitmeme niye yardımcı olmadın lan? Neyse bir tane daha vurdururuz. Haydi bir tane daha. Gel. Zınk. Al kuleyi al al al. Ben de attım bir stun. Çok iyi. Zıplattım. Attım ben de bir stun. Hadi boss kesiyoruz. Zınk. Bir tane daha vurdum. Zınk. Aldık killimizi. C C üstüne C C. C C üstüne C C. Geri gelecek mi? Gelecek. Tak kestim onu. Rahat ol. Rahat ol. Her şey bende. Solo open yazmış. Let's go. Rank one Riven geliyor ya. Dünya Riven birinciliği. Halis bir kardeşim. Geliyor geliyor. Geliyor. T R server'ında bir yüksek yürek kasmamız lazım ya artık zaten. O gaza geldim şu an sabah sabah. Normalde ben West'te oynuyorum tryhard ama baktım West'te Elmas üçten yukarı çıkamıyorum arkadaşlar. Benim maksimum seviye Elmas üçmüş. <laughs> T R'de Master'ı gördüm. Ama West'te Elmas üç, üç, üstüne çıkamadım. Dedim ki T R server'ında şöyle güzel bir Master Grandmaster'ı kasalım. Dünya Riven birincisi olalım. Ondan sonra dedim West'te belki bakarız. Kahvaltımız da bitti. Yenilenmiş tabimizi de aldık. Yani dakika on beş, iki item bitti ya. F F yazayım şöyle bir psikolojik olarak baskı. Şimdi özgüven kırma zamanı arkadaşlar. Twitch'i kesmemiz gerekiyor bizim.
Gün yüzüne çıkaracağım.
Yani. <laughs> Kendi nevi bait attım aslında. Girmeyecektim. Ultiyi açıp geri çıkacaktım da. Ah lan. Çok iyi oldu. Burada oyun biter bence. Zed gıdıklıyor yazmış.
Evren kurtuluşunu bekliyor.
Twitch dur be oğlum. Benim asla ölmemem gerekiyor. O yüzden şey yapmayacağım pek fazla. Seryl'de gidebilirim. Hydra almayı düşünmüştüm ama sırf Malphite için Seryl'de alacağım. Çok tank çünkü. Güzel bir base'imiz var. Şöyle yapacağız. Son fısıltı alacağım ki item e, lazım bize. Aa, çok temiz. Çok temiz ya. Çok temiz.
Karmaşadan
Umarım Dünya Riven birincisine kastığım seri hoşunuza gidiyordur arkadaşlar.
yüz beğeni. Hatta aslında bu videoyu ben böyle bir beş yüz beğeni isterim ama olur mu bilmiyorum. iki yüz beğeni bana yeterli oluyor yani. Basın ya. Bas YouTube. Vallahi bas ya. Atabildiğiniz kadar atın like arkadaşlar.
Esir olmuşsun.
Bana çok az kaldı lan. altı bin yedi yüz kırk. Düz mantıkla üç bin üç yüz abone kaldı. on bin aboneye. Hadi hedefim ya. İkinci kanalım zaten bu, biliyorsunuz. Daha önce bir kanalım vardı. Risk aldım, yeni bir kanal açtım. Ama siz varken yanımda ben kendimi yalnız hissetmiyorum. O yüzden mükemmel bir şey bu. Ne bileyim, bu videoyu paylaşın, Discord'unuza atın, bir şey yapın. Biliyorum çok konuştum bu konu hakkında ama gece emin olun rüyamda bile böyle uyuyamıyorum artık, anladınız mı? Diyorum ki sabah kalkıp video yapmam lazım.
O kendinin hem efendisi hem de kölesi.
Saat altı olsun, video çıksın. Hadi falan. Full bu moddayım şu anda. Kız arkadaşıma bile sürekli bahsediyorum bundan yani. Diyorum aşkım diyorum böyle olacak, böyle olacak. Hadi on bin abone yapacağız, edeceğiz falan. O da heyecan. O da destekliyor beni sağ olsun. Öyle biraz konuştuğum bir video oldu bu.
Şafak aydınlatıyor.
Heyecanlıyım ama.
Gece zayıflığı gizler. Bağlılığını kuşan.
Ultiye gene mi gideceksin? Böyle bir şey yapacağına o kadar emindim ki.
Yeni bir çağ başlıyor.
E yine karşılaştık Zed. <laughs>
Benim inancım sarsılmaz.
Caman Kurtulaman Muratlı'nın Riven'ından. Oy, bizim Kaysa ne yaptı öyle? Artık bir F F atarsınız ya. Güzel, Twitch gücünü gösteremedi arkadaşlar. Çok broken kaldı. Oo. Lan dur. Aa! Ah! Ölmeyelim. Erkekliğin yüzde doksan dokuzu neydi arkadaşlar? Kaçmak. Yok mu Malphite'ın buradan bana bir R atması şimdi? Heh, middeymiş.
Düzenden saklanıyorlar.
Ben tek mi kaldım?
Ben
Yetmedi valla. Takım biraz geç kaldı ya. Şu takım benle beraber girseydi iyi olurdu ama Word ya. Belki oyun biter burada. Bence de. Oyun biten hareket oldu arkadaşlar. Oyun biten hareket oldu. Sıkıntı değil. Hareket bayağı iyiydi. Biter bu arada. Bilirsiniz. Z tutamaz. Nexus'a vurun. Evet. Oyun bitti. Gayet güzel. Gayet güzel. Let's go. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Her gün saat altıda video atmaya devam. iki yüz beğeni atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Umarım en yakın zamanda on bin abone göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum.